Geçen haftalarda Botan'da meydana gelen altı vatandaşımızın vefat etmesine yol açan ve tüm ülkeyi yasa boğan facia masaya yatırıldı. Vali Mustafa Tutulmaz Başkanlığı'nda Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıya Belediye Başkanı Tuncer Bakırhan, kamu kurum ve kuruluş müdürleri, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve Limak Holding temsilcileri katıldı. Toplantının açılışında konuşan Vali Tutulmaz, konunun idari ve adli açıdan soruşturulduğunu, bu nedenle konuyla ilgili olarak ancak bundan sonra yapılabileceklerin tartışılması gerektiğini belirtti.
İnsan canına yönelik, insanın hayatına yönelik devamlı bir risk de her dönemde bulunmuş. Hatta ben e, burada vatandaşlarımızla, sizlerle konuşurken e, Botan'da ölümler bundan daha eskiden daha fazlaydı. Biz her cumayı bir Botan bu cuma bir kişiyi daha aldı, alacak gibi e, düşün şeyler olurdu, tartışmalar olurdu e, şeklinde e, ifadeler var. Şimdi tabii Botan geçmişte de vatandaşlarımızın e, canına kastediyordu. Ancak bu dönemde belki biraz bunun bir anda olması e, ve çok e, altı tane vatandaşımızın canına e, mal olması dolayısıyla biraz daha ön plana çıktı. Tabii belki de biraz da bunun e, tasvip etmemiz, e, bunu az buluyor gibi falan sakın anlaşılmasın. Bir can bile bizim için çok önemlidir. Öncelikle bunu e, ifade etmek isterim. Bizim için sıfır toleransla bu işi ele almamız gerekir. E, bunun için de bugünden tezi yok. Öncelikle sivil toplum kuruluşları, e, siyasi parti temsilcilerimiz, ilgili kamu kuruluşları, güvenlik birimlerimiz, bunlarla yakından ilgili olan, şu anda hepimiz bir araya geldik. Bugün söylenebilecek her şeyi burada söyleyelim. Ancak şuna özellikle dikkat edelim. Son olayla ilgili şu anda adli soruşturma ve idari soruşturma devam etmektedir. Söyleyeceğimiz her söz bu soruşturmaların sağlığına, onların doğru şekilde yürümesine engel olmaması lazım.
Toplantıda devlet su işleri ve diğer kurum temsilcilerin bilgilendirilmesinin ardından katılımcıların görüşleri alındı.
Enerji üretimi ve zorunlu manada yapılan su tahliyesiyle canlı kayıpların önlenmesi için alınan ve alınması gereken tedbirlerle ilgili bilgi arz edeceğim. Kumru Barajı mansabında dönemin valisi tarafından verilen talimat üzerine bir erken uyarı sistemi kurmaya çalışılıyor. Bu iki bin on bir yılında işletmeye açılmış bir tesis. Bu barajımızın karakteristik bilgileri, Türkiye'deki yeri,
Belediye Başkanı Tuncer Bakırhan genel olarak barajlara karşı olduklarını belirtti. Buralarda yatırım yapacak firmaların işçi güvenliği dahil olmak üzere çevreyle ilgili her türlü önlemleri almaları gerektiğini söyledi.
Biz bir defa H E S'lere karşıyız. Sadece bu yaşanan olayla ilgili değil. İklimi değiştiriyor, doğayı, çevreyi ta- tahrip ediyor. Birçok canlı türünün, bitki türünün yok olmasına sebep oluyor. Oluyor ki oluyor. Suyu hapsediyor. Suyun akışından yararlanan köylerin, çiftçilerin, insanların işte serinlemek isteyen, piknik yapmak isteyen insanların olanaklarını sınırlıyor. Bir barajı vermek onun akış suyunun tamamını o firmaya tapusunu vermek anlamına gelmiyor. Doğal olarak insanlar piknik yapacak, inecek, serinleyecek. Bunun için önlemler alınmalı, arkadaşlarımız bahsettiler. Çok büyük meblağlarla ihaleler alıyorlar. Tamam aldın, eyvallah, güzeldir. O zaman işçinin güvenliği de sizin için önemli olmalıdır. Baraj aldınız. Baraj etrafında ve çevresinde bulunan köylerin, işte tarım arazilerin, ağaçların, canlıların, yani insan, sadece insanı kastetmiyorum. Tamamı da sizin bir meselenizdir.
Ondan sonra e, benim önerim şu ki Sayın Valim, gerçekten cumartesi, pazar günleri hiçbir şekilde su bırakılmasın. Eğer sirenler çalışmasa araçlarla su kenarındaki vatandaşlar uyarılsın su bırakılmadan önce. Hepinize teşekkür ediyorum.
Benim e, üzerinde önemli e, durmak istediğim noktayı Sayın Valimiz de herhalde düşürdü. Demin arkadaş da dile getirdi. Özellikle cumartesi ve pazar günleri, özellikle cumartesi ve pazar günleri, o tatil günlerinde T İ H'ın kendini başka bir güne endekslemesinde fayda var. Çünkü tahliye, su tahliyesinin bir nedeni enerji talebidir. Enerji talep edildiği vakit e, tahliye işlemi yapılıyor. Bu nedenle cumartesi ve pazar günlerine e, denk getirilmemesi için duyarlılık gösterilmesini temenni ediyorum. Bitti.
O alanlarda e, karayoluyla, madem ki motor veya e, kayık benzeri bir şey suyun az olduğu dönemlerde gidemiyorsa karayoluyla da olsa uyarılması gerekir. Bir de burada en önemli şey az önce belirtilen o önlemler arasında kamuoyunun oluşturulması çok önemli. Camilerde, okullarda ve e, gerçi her ne kadar e, değerli yöneticimiz belirttiler, kamuoyunun bilinçlendirilmesi açısından basına da e, görev düşüyor. Burada Kanal elli altı televizyonu olarak biz vatandaşımızın aydınlatılması, bilinçlendirilmesi yönünde yapılacak tüm çalışmalara katkıda bulunacağımızı belirtmek isterim.
Vali Tutulmaz toplantının sonunda yaptığı değerlendirmede toplantının çok yararlı geçtiğini belirterek kendisinin daha önce belirlediği önlemlere ek olarak birçok önlemin daha önerildiğini ve bunların mutlaka değerlendirileceğini söyledi. Öneriler arasında vatandaşın bilinçlendirilmesi, suyun tatil günlerinde bırakılmaması, suyun bırakılacağı zamanlarda önceden vatandaşa haber verilmesi, konunun yerel televizyon ve basında ele alınması, cami ve okullarda işlenmesi gibi konular yer aldı.
Yönelik ve önerilerimiz de hukuk çerçevesinde makul e, ve mantıklı e, öneriler olmasına dikkat edelim. Çünkü uygulanabilir e,